Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber bayrama özel kart videosu çekiyoruz. Böyle 50 paket kart var burada. Ve çoğunun paketini açtım, göstereyim. Şu kadar kartın paketini açtım, 30-40 paketini açtım. Bu da açmadıklarım. Hadi başlayalım bakalım kimler çıkacak arkadaşlar. İlk şeyimizden, kartımızdan Milot Rashica ve Thierry Henry çıktı. Andre Onana ve Kevin De Bruyne çıktı. Puanlarına bakabilirsiniz. Hızına, yeteneğine falan bakabilirsiniz. Courtois, Mason Mount. Yani hep aynı adamlar çıkmasa güzel olur. Messi, Ronaldo bekliyorum. Aynı adamlar çıktı mı bir tane adamdan bir sürü oluyor. Güzel olmuyor. Edin Dzeko ve Thiago Silva. Yani değeri kalmıyor. Sizde bir sürü bir tane adam oldu mu değeri kalmıyor. Milot Rashica ve yine Henry. Buna bakalım. Yine aynı kart. Aynı kartları pek göstermeyeceğim. Hızlı hızlı açalım. Kevin De Bruyne ve Andre Onana. Courtois ve Mason Mount çıktı. Şöyle paketlerimizin üstü kapanmasın. Bunları buraya koyayım. Yine aynı. Şimdi yırtmakla uğraşmıyorum bir daha kartları. Hızlı hızlı gösteriyorum. Bak hep aynı kişiler çıkıyor. Yine. Yani biraz farklı çıkması gerekiyor. Böyle hep aynı çıkarsa iyi değil. Rooney ve De Jong çıktı. Ederson ve Marquinhos. Bakalım. Yine aynı. Thierry Henry ve Milot Rashica. Aynısı. Abi sürekli aynı çıkıyor. Bu kartın ne değeri kaldı yani. Yine o çıkacak. Artık bakmak istemiyorum. Para boşa gitti oğlum. Ederson ve Marquinhos. Hep aynı adam çıktı yani kötü Courtois. Çünkü yani para vermenin bir anlamı kalmıyor ki hep aynı adam. Kevin De Bruyne falan çıktı. Rooney, De Jong. Ondan sonra Andre Onana yine aynı. Henry falan var.
Aha. Pele ve Hakim Ziyech, sonunda güzel bir kart çıktı arkadaşlar. Yüzlük Pele çıktı. Bak bu Pele'den hep çıksın yani. Bu sorun değil de. Diğerleri biraz şey oluyor. Kevin De Bruyne. Yine aynısı. Yani bayağı çoğu kartı şey yaptım arkadaşlar. Size gösterdim şu an. Kartların çoğunluğunu gösterdim. Edin Dzeko ve Thiago Silva. Şöyle şeylerine bakabilirsiniz. Hızına falan filan. Aha. Luka Modric ve Hacı çıktı. Yüzlük Hacı ve Luka Modric. Şimdi bu yine Pele ve Hakim Ziyech çıktı. Bakalım şu an 5 tane falan farklı kart çıktı. Şöyle Milot Rashica, Kevin De Bruyne, Edin Dzeko, bir de Pele falan o çeşit kartlar çıktı. Şimdi gelelim paketliler. Bunların paketini açmadım bakalım. Aynısı. Sürekli aynı çıkıyor ya. Bakalım bundan güzel bir şey çıkarsa iyi olur. Diğer paketimize geçelim. Şu an video 4 dakika 30 40 saniye falan oldu. Artık yani para boşa gitti neredeyse ya. Tam 50 paket 100 tane kart var da yani 100'ün yani 100 tane kartın 50'si de Henry ile Kevin De Bruyne olmaz. 100 tane kartın 50, en az 50 tanesi aynı paket, aynı şey kart. Abi açılmıyor bu taraf. Bu paketleri atalım bir kenara. Pele, Hakim Ziyech. Şöyle göstereyim. Bakalım bu paketten ne çıkacak. Farklı bir şey çıkmaz diye düşünüyorum. Çıksa bile bir tane. Hakim Ziyech ve Pele çıktı. Bu pakete bakalım. Az şöyle ayarlayayım kamerayı. Bu taraftan açayım.
Aynısı. Biraz bulanık gözüküyor da gözüküyor. Diğer paketimize geçelim. Videonun başında bayağı hızlı şey yaptık, açtık. O yüzden şu an video kısa oldu. Bıktık artık bunlardan ya. Henry De Bruyne, Henry De Bruyne. Kartların 50 paketin 30'u Henry De Bruyne. 50 paketin 30. Pele. Pele'yi şöyle göstereyim. Bir de kartlar yan yana çıkıyor zaten, daha iyi. Önce de şöyle çıkıyordu bak. Şöyle alttan şey oluyordu. Bir tanesi şöyleydi. Diğer adama bakmak için bir daha çevirip bakıyordunuz. Böyle çıkıyordu. Bence yan yana daha iyi olmuş. Direkt yan yana böyle bakarak hızını karşılaştırabilirsiniz. Daha güzel. Bunu böyle koyalım. Öyle alt alta çıkınca güzel olmuyor ama bir tek bu kartların böyle yan yana, yani diğer kartların hep alt alta falan çıktı. Yine Pele ve Hakim Ziyech. Böyle peleleri yırtıp ayıracağım. Biraz şey oldu, kenarı yırtıldı. Bak tüm küçük bir şey, o sıkıntı değil. Şöyle peleleri ayırayım. Videonun sonuna bakalım kaç tane pele çıktı. Tamam. Şimdi bu paketimize 3 paket kaldı bununla beraber. Bakalım kim çıkacak. Yine Henry ve Milot Rashica. Bunu da buraya atıyoruz ve diğer kartımızı açıyoruz. Böyle siz bakın, yine aynısı. Son paket arkadaşlar. Güzel bir şey bekliyorum. Size doğru açacağım. Kevin De Bruyne ve Andre Onana. Şimdi Pele, böyle yüzlük adamları hep yırtayım, ayırayım. Bakacağız kaç tane çıktı yüzlük adamlardan falan. Ondan sonra buralar durduracağım şimdi, size sonra göstereceğim. Şu Henry falan yüzlük adamları yırtıyorum. Buraya koyuyorum şimdi.
Şurada Pele falan var. Bunları da ayırıp şuraya koyalım. Şu an kaç tane Pele'miz var? 4 tane Pele'miz var. Daha da var ama yani. Henry falan ayırdım. Böyle ayırayım. Henry 2 tane var şu anda. Bir tane daha Henry. Hacı de bir tane çıktı. Bayağı hep aynı karttan çıktı. 5-6 tane mi ne farklı kart çıktı. Şöyle şunda. Bir de Rooney var yüzlük. Rooney bir tane çıktı. Şöyle göstereyim. Rooney bir tane. Buraları şimdi durduracağım. Hemen kartları yırtıp geliyor. Şöyle Hacı'yı size tekrar göstereyim. Modric'in karşısına çıktı. Bunu da yırtıp kenara koyuyoruz ve diğer yüzlük adamlarımıza da şimdi yırtıyoruz.